Sizin sesiniz iyi.
O zaman ben başlayayım. Herkese e, iyi hafta sonları diyeyim. Bu hafta oldukça hareketli geçti aslında. E, biliyorsunuz e, haftanın başında e, ortadan kalkan seçim belirsizliğinden sonra piyasalar bir miktar rahatladı. En azından beklentiler satın alınmaya başladı. Burada da en büyük beklenti zaten pazartesi yayınlarda da söylediğimiz gibi kabine beklentisiydi ki şu anda gelen datalar olsun, Amerika'dan gelen işte tarım dışı istihdam datası olsun, bizdeki büyüme datası olsun, bunların hepsi şu anda ikinci planda kalıyor. Ee, bütün piyasa kabine ne olacak, ekonomi kime emanet edilecek, Merkez Bankası bağımsız olacak mı? Herkes bunları konuşuyor. O nedenle e, piyasalarda bu beklentileri satın alıyor. E, biz uzun süre yaptığımız yayınlarda aslında bu belirsizlik ortamında dört bin beş yüz yani iki yüz günlük ağırlıklı ortalama seviyesini e, ciddi bir taban arayışı olarak belirlemiştik. Evet, buradan gelen alımlarla piyasa hızlı bir şekilde regresyon kanalı içinde yukarıya doğru çok net bir hareket yaptı. Bu hareketi de regresyonu üst banda kadar taşıdı. Bugün hafta sonu itibariyle şu anda e, beş bin iki yüz seviyelerine oldukça yaklaştık ki burası regresyonun üst band ve bizim düşüş trendimizin üst e, düşüş trendimizin direnç çizgisi Dow teorisine göre. Bu nedenle bu seviyede dikkatli olacağız. E, sabah da yorumda e, teknik analiz paylaşırken info e, sesinde bunları anlattık. beş bin iki yüz seviyelerine doğru bir atak olursa buralarda biraz pozisyonlarımızı azaltalım. İlk fazla e, şey yapalım, e, minimuma geçelim diye buralarda biraz temkinli olalım diye. Ama Dicle tabii ki pazartesi günü veya yarın açıklanacak olan kabine çok önemli. Çok ciddi isimler dolaşıyor kulislerde. E, o nedenle bu beklenti, evet, normalde piyasada beklentiler satın alınır, gerçekleşince de satılır.
Hı hı.
Bu çok net. Evet, mesela bir Mehmet Şimşek ismi eğer ekonominin başına geçerse piyasalarda bir olumlu hava esecektir muhakkak. Ama bu çok uzun vadeli sürdürülebilir mi onu göreceğiz. Ama ne olursa olsun tabii ki piyasayı olumlu etkiler. Mehmet Şimşek geldikten sonra ne yapacağız? Mehmet Şimşek geldikten sonra bu sefer ekonomik programla ilgili, beklentilerle ilgili, açıklamalarla ilgili e, görüşleri satın almaya başlayacağız piyasada veya satacağız duruma göre. E, o yüzden volatil piyasalar önümüzdeki günlerde de devam edecek.
Evet.
E, hisseler gelmeye başladı. Tabii şimdi biz aslında şimdi hisseleri soracağım ama ben de bugün böyle bir yazı yazmıştım aslında gazetede. Şimdi evet biz e, ortodoks politikalara belki Mehmet Şimşek geldiğinde dönülebileceğinden bahsediyoruz. Sizin de söylediğiniz gibi piyasa aslında bunu önden e, satın aldı ama tabii önümüzdeki günlerde sizin de söylediğiniz gibi devamlılığı önemli. Yani sadece e, ekonomi politikalarıyla bir sürdürülebilirlik olacak mı, e, başka reformlar yapılacak mı? Bunu herhalde kabine e, netleştikten sonra e, daha detaylı olarak göreceğiz. E, ama piyasadaki belirsizlik sanırım yavaş yavaş dağılıyor.
Evet, piyasadaki belirsizlik dağılıyor ama Dicle dediğin gibi mesela şimdi Merkez Bankası'nın rezervine baktığın zaman eksi. E, döviz de kur tarafında ciddi bir enerji birikmesi var. Uzun süredir yapılan regülasyonlarla burada hep kur e, seçim öncesi tutuldu. E, bundan sonra ne olacak? İhracatçı ciddi anlamda sıkıntılı kurun bu seviyede kalmasından. Ve kur hiç e, farkında olmadan yavaş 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 yukarıya doğru hareket etmeye başladı. İşte piyasalarda yirmi beş yirmi altılar konuşuluyor. Oraya kadar gidecek, orada dengelenecek deniyor. Tabii burada da aslında kur etkisi yukarı doğru. Ama piyasaların aslında satın aldığı şu. Şu anda yabancı takas oranı yüzde yirmi yedi civarında. Bu da tarihin en dip seviyeleri. Eğer kur yukarı bir miktar daha giderse ve ekonominin başına en azından yurt dışına güven veren bu heterodoks politikalardan kurtulacak ve ortodoks politikalara en azından kademeli olarak, çünkü bu geçiş çok hızlı da olamaz, o da bir kırılma etkisi yaratır.
Hı hı. Hı hı.
Kademeli olarak geçecek bir beklenti yaratılırsa yurt dışında, yurt dışı yatırımcısı da buraya e, yavaş yavaş yatırım yapmaya, hisseler tarafına yatırım yapmaya başlar. Bu çok net. Hani piyasanın beklentisi aslında biraz bu yönde. Çünkü Amerika'ya baktığında, Amerika'da biliyorsun artık Fed yavaş yavaş faiz artışının sonuna geldi diye beklentiler olur, beklenirken ve orada risk iştahı artırken, artarken ki bunu e, borsalarda görüyoruz.
Hı hı.
Borsalarda çok ciddi yükselişler var orada. E, bugün gelen tarım dışı istihdam datası aslında piyasada beklentilerin çok üzerinde geldi.
Hı hı.
Bu da hala ekonominin güçlü olabileceğini, güçlü seyredebileceğini ve önümüzdeki dönem Fed belki bir miktar daha faiz artışına gidebilir beklentisi yaratmasına rağmen hala yurt dışı canlılığını koruyordu benim gördüğüm.
Hı hı.
Yani iki bin yirmi üçte, seninle yaptığımız ön yayında da bunu söylemiştim. iki bin yirmi üçte sadece bizim piyasamızda değil, yurt dışı piyasalarda da, borsalarda da e, bir canlanma, bir risk iştahı olacak zaten. Ama bizde en önemli şey volatilite. Bu yüksek enflasyon ortamında iki bin yirmi ikideki gibi olmasa da iki bin yirmi üç senesinde borsa yine enflasyonu yenmek için en önemli araçlardan bir tanesi olacak.
Geçen yıl hep konuştuğumuz bizim borsamız küresel piyasalardan pozitif ayrıştı. E, bu yıl Ocak ayından itibaren de hep gündemimizde şu vardı, biz negatif ayrıştık ama yavaş yavaş yükselmeye başlıyor. Önümüzdeki günlerde de göreceğiz. Ben o zaman çok da uzatmadan hisselere geçeyim mi?
Tabii ben hazırım her zaman.
Hisse konuşalım mı biraz? <laughs> İlk sorulan hisse Sasa'ydı.
İlk sorulan hisse Sasa. Evet, e, Sasa şimdi e, bir, bir süredir düşüş trendi içindeydi ve kırk altı seksen beşin üzerine çıkmasıyla düşüş trendini bitirdi.
Hı hı.
Burası yüz günlük ağırlıklı ortalamaydı. Şu anda yükselen bir trend çiziyor çok net bir şekilde. Hemen bakalım e, direnç seviyelerine. Aslında e, takipçilerimiz bizi sabahları da takip ederse e, görüntülü olarak e, teknik trade e, stratejimizi ve disiplinimizi de çok net bir şekilde paylaşabiliyoruz e, görüntülü olarak.
Hı hı.
O da fark yaratıyor. Evet, şu anda Sasa elli dokuz yetmiş direnç seviyesine, yani içinde bulunduğu kanalın üst bandına doğru gidiyor. elli dokuz yetmiş seviyesini geçmesi halinde hemen ne olacağını söyleyelim. elli dokuz yetmişi de geçerse evet, daha sonraki hedefi altmış altı ve yetmiş beş olacak. Şu anda yükselen trendde.
Evet, bu arada Cem Bey'in de söylediği gibi aslında şimdi biz altı buçukta Instagram yayını yapıyoruz. on dört otuzda Twitter Space yayını yapıyorum yine. yirmi birde YouTube tarafında yine yayınımız var. Ee, sanırım iki hafta oldu. İki haftadır da sabahları piyasa açılmadan e, Cem Bey'i hakikaten takip edebilirsiniz.
Hı hı.
Yine İnfo Yatırım YouTube kanalında canlı yayında yine sizden gelen hisselere bakıyor. Piyasa açılmadan piyasayı yorumluyor.
Evet.
O yüzden onu da e, sabah saat kaçta nereden?
Tabii tabii tabii.
Info Yatırım YouTube kanalından saat dokuzda.
Sabah dokuzda yapıyoruz. Ben erken bağlanıyorum. Çünkü böyle çay sohbeti oluyor güzel sabah sabah.
Hı hı.
Karşılıklı çay içiyoruz, sohbet ediyoruz. Piyasadan konuşuyoruz, hisselerden konuşuyoruz.
<laughs> Harika.
Info ailesi çok büyüdüğü için sabahları da en azından hep birlikte e, stratejimizi, teknik stratejimizi, piyasada ne olacak onları konuşuyoruz hep birlikte.
Peki. Tüpraş var.
Hemen Tüpraş'a bakalım. Evet. Tüpraş şu anda e, o da iki yüz günlük ağırlıklı ortalamasından destek almıştı. altmış iki yetmiş beş seviyesinde. Şu anda yukarı doğru e, hareket ediyor. Burada bir direnci var yetmiş elli beşte. Burası zayıf bir direnç. Bunu geçmesi halinde iki yüz günlük ağırlıklı ortalaması yetmiş dört elli seviyesi gündeme gelecek. Yani pazartesi açıklamalarla beraber eğer e, piyasa böyle pozitif bir hamle yaparsa büyük bir ihtimalle yetmiş beşe doğru bir atak yapmasını bekleyebiliriz Tüpraş'ın.
Peki. Kozal var.
Kozal'a bakalım. Evet. E, Kozal'da e, bu yüz günlük ağırlıklı ortalaması yirmi iki otuz. yirmi iki otuz seviyesini geçti. Bu onun için pozitif. Hemen bir regresyon kanalı vereceğim. Evet, burayı geçmiş. Şu anda e, şöyle diyebiliriz. yirmi iki kırkın üzerinde kaldığı sürece e, yukarı yönlü e, direnç seviyesi yirmi altı yetmişe doğru piyasada takip edilebilir Kozal.
Peki, Kontrolmatik var.
Evet, Kontrolmatik. Hemen bakalım. Kontrolmatik e, o da yüz kırk otuz beşi geçti. Orası yüz günlük ağırlıklı ortalaması. Önemliydi. Hemen bir regresyon kanalı verip resmini çekelim bakalım. Evet. Şöyle diyebiliriz yatırımcımıza. yüz kırk otuzun üzerinde kaldığımız sürece stop loss'umuzu oraya koyalım. Yukarı yönlü takip edelim. İlk direnci yüz elli üç otuz. Daha sonra da bu zirveyi yüz seksen elliye doğru e, hareketini e, sürdürebilir.
Peki, Hasan Bey Info ailesine yeni katılmış. Yeni katılmamış şerefine dedim. Miatek sorar mısınız? Tabii ki sorarım.
Merhaba Hasan Bey, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz bu arada.
Belki de Hasan Bey'le sabahları konuşuyoruz. Belki de o Hasan Bey e, olabilir. Sabahki aileden e, olabilir bizim.
Olabilir.
Evet, şu anda bakıyoruz. Evet, Miatek içinde bulunduğu e, regresyonun üst bandı yüz on bir seviyesinde. Burası direnci. E, bu yüz bir, yüz ikinin üzerinde kaldığı sürece burayı geçmeye çalışacak. Ama e, yüz on bir geçmesi önemli. yüz on biri geçerse de yüz on sekiz ve daha sonra da yüz otuza doğru hareket devam edebilir. Burada stop loss'umuzu yüz, yüz hemen bir daha şöyle bakayım. Evet, yüz iki otuza göre koyabiliriz stop loss'umuzu.
O Hasan Bey, o Hasan Bey'miş. Arkadaşlar sabah dokuzda e, yayın oluyor.
Evet. Hasan Bey hoş geldiniz.
Canlı yayın oluyor yine.
Ee, biz bugün e, Hasan Bey'le beraber e, sana Dicle, sana konuk olmuş olduk böylece.
Bu <laughs> Harika, iyi ki konuk oldunuz. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle, ben yayın başında da söyledim, bir kez daha söyleyeyim. Muhtemelen yeni katılan bir izleyicimiz Hedef Holding'i, Hedef Girişimi ve grup şirketleri konuşamıyoruz. Info, işte Seyitler Kimya, bunları konuşamıyoruz arkadaşlar. Ee, o yüzden söylemiş olayım, sormayın e, lütfen. Hemen bakıyorum.
Hemen Türk Telekom'a bakalım.
Türk Telekom var. Emrah Bey, Info Yatırım'ın YouTube kanalı. YouTube kanalımızda zaten bütün yayınlar oradan yapılıyor canlı. Yine yirmi birde de var, sabah dokuzda da var. Hayır, Info Yatırım YouTube kanalı.
Evet. Ee, şimdi Türk Telekom e, regresyon üst bandını denedi bugün. on altı yetmiş üçü geçemedi. Burayı geçmesi halinde pazartesi günü on sekiz otuz seviyesi hedeflenebilir. Çok net gözüküyor. E, ama asıl hareket on sekiz otuzu geçerse olur. O yüzden eğer kısa vadeli bir pozisyon aldıysa yatırımcımız yukarı yönlü hareketinde on sekiz otuz seviyelerinde belki ilk trade'ini bitirebilir. on sekiz otuz geçilirse ikinci faz trade'e başlayabilir. Yani on sekiz otuz yüz günlük artı ortalamasında bir kar realizasyonu yapabilir.
Gökhan Bey B N yapıyı sormuş. B N yapı.
Evet, B N yapı ürünleri. Hiç konuştuğumuz bir hisse değil.
Hiç konuştuğumuz bir hisse değil.
E, Gökhan Bey, burada zaten e, bakıyorum on iki on üç tane bar var. E, yani bununla ilgili yorum yapmak çok yanlış. Daha henüz teknik olarak bir e, data seti yok elimizde. Ancak hani ben temel olarak da incelediğim bir hisse değil. O yüzden üzgünüm, maalesef yorum, yap yorum yapamayacağım.
Evet, normalde böyle hisseleri zaten mümkün olduğunca sormamaya çalışıyorum hakikaten. Size de diğer e, uzmanlarımıza da. Ama bazen arkadaşlar çok ısrarla yazıyor.
Yani şöyle yapalım, e, kırmayalım kendisini.
Ben de e, size atıyorum aslında pası.
yüz seksen dakikalık grafikten bakayım. Belki o zaman bir şeyler çıkarır. Mesela burada eğer stop loss'la bir şekilde takip etmek istiyorsa bu kırk dört doksan seviyesi desteği ki bugün orayı test etmiş, orada tutunmuş.
Hı hı.
kırk dört doksanın altına gelirse orada bir miktar daha satış baskısıyla karşılaşabilir diye.
Peki. E, bu arada Sasa konuşuldu Alperen Bey. Gesan var.
Evet. Şimdi e, GESAN'da e, kritik bir direnç seviyesinde bugün. Bugünkü piyasada bile zar zor geçmiş e, GESAN. Burası altmış bir seviyesi. altmış birin üzerine geçerse altmış dört otuza doğru, yani iki yüz günlük ağırlıklı ortalamasına doğru hareket edebilir. Ancak oranın üzerine geçtikten sonra tahta rahatlayacak. O yüzden altmış dört otuzu orta vadeli e, eğer müşterimiz şey e, yatırımcımız e, taşıyorsa burayı takip edebilirler. Aşağıda da stop loss'umuzu elli dokuz altmış beşe göre kuralım. Bu tabii kısa vadeli bir yorum. E, ama e, şu anda altmış birin üzerinde kalırsa e, hani pozitif anlamda sinyal üretmeye başlayacak yukarı yönde.
Peki. E, Mine eğer öyle bir karar <laughs> aldıysa Aydın Bey, e, o karar mutlaka doğru bir karardır. O yüzden ben yorum yapmam. E, hemen bakıyorum.
Evet.
Cemtaş var.
Cemtaş, evet, hemen Cemtaş'ta da bir regresyon verelim. Evet. Şimdi Cemtaş'ta da yüz günlük ağırlıklı ortalamamız test edilmiş. Burası dokuz otuz sekiz ama bu seviyenin üzerinde kalamamış maalesef. Cemtaş'ta destek seviyesine çekilmiş sekiz yetmiş seviyesine. Bu seviyede tutunmuş. Bu seviyeden gelecek destekle pazartesi büyük bir ihtimalle dokuz otuz altı yüz günlük ağırlıklı ortalamasını deneyecek. Buraya geçmesi halinde tahta rahatlar ve o zaman on birlerin üzerine on bir otuzlara doğru hareket e, beklenebilir.
Aselsan var.
Aselsan, evet. Aselsan e, iki yüz günlük ağırlıklı ortalamasından kurtuldu ama hala yüz günlük ortalamasına ulaşamadı. Hemen regresyon veriyorum. Evet, burası elli seviyesi regresyon üst band. Burayı geçmesi halinde de elli iki elli var. elli iki elli yüz günlük ağırlıklı ortalama. Bu seviye geçilirse tahta ancak o zaman rahatlayacaktır. Aşağıda da stop loss'umuz iki yüz günlük ağırlıklı ortalama kırk beş otuz. Alarko.
Alarko var. Cemtaş şimdi konuşuldu.
Şimdi Alarko e, kritik bir seviyenin üzerinde tutunmayı başardı bugün. altmış yedi on. Burası yüz günlük ağırlıklı ortalama. Hemen regresyon vereyim. Bakalım ne olacak. Resmi bir çekelim. Evet. E, şimdi bu buranın üzerinde kaldığı sürece önce yetmiş üç, e, daha sonra da seksen bire doğru hareket devam edebilir. Stopumuzu buraya koyalım. E, altmış yedi yirmi. Sarkma payıyla altmış yedi olsun. altmış yedinin üzerinde kaldığımız sürece Alarko'da pozisyonlarımızı yukarı yönde koruyabiliriz.
Siz yemek yemeden ben Türk Hava Yolları'nı sorayım.
Hava Yolları. Evet, Türk Hava Yolları yine e, iyi bir performans gösteriyor. Bizim sektör olarak da beğendiğimiz bir sektör. E, Türk Hava Yolları'nı da beğeniyoruz zaten. Şimdi o e, diğer hisselere göre daha güçlü tabii. yüz günlük artı ortalaması yüz otuz beşte kalmış ki onun üzerinde seyrediyor. Bu devam edecektir. Daha önceki zirve seviyesi olan yüz elli beş seviyesi. Buranın geçilmesi halinde oradaki hareket çok net yukarı doğru devam edebilir. O yüzden yüz elli beş seviyesini izleyelim. yüz elli beş seviyesine doğru gidiyor şu anda. yüz elli beşi geçerse yukarı yönde hareket devam eder ki orta ve uzun vadede bence doğru hisse, doğru sektör.
Ee, Aydın Bey demiş ki Cem Bey günlük grafiğe göre mi yorum yapıyor?
Evet, günlük grafiğe göre yapıyorum ama biraz önce bir soru geldi.
Sorabilir misiniz demiş.
Elimizde data olmadığı için yüz seksen dakikalığa çevirdim. Hani biraz elimizde bir data seti olsun diye. Ben günlük olarak yapıyorum ama tabii seans içinde momentuma bağlı olarak bunu yüz yirmi dakika, yüz seksen dakika yapabilirsiniz.
Hı hı.
Orta vadeli haftalık bakabilirsiniz. Tabii ki ben günlük olarak bakıyorum şu anda.
Peki bu arada kontrolmatik de konuşuldu. Ee, Astor.
Evet, Astor sabahları da bana çok geliyor.
Epey Astor gördüm.
E, Dicle. Astor'la ilgili soru çok geliyor. Evet, Astor şu anda yükselen trendinde. Buradaki stop loss'umuz elli iki yetmiş. elli iki yetmişin üzerinde kaldığı sürece bu hareket yukarı doğru devam edecek. Nereye kadar? altmış dokuz elli dokuz yirmi direncine. elli dokuz yirmide geçildikten sonra büyük ihtimalle zirve test eder altmış yedi kırk. O yüzden teknik stratejimizi e, şuraya göre koyalım. Evet, elli dört yirmiye göre stopumuzu koyalım ve pozisyonumuzu yukarı yönde taşıyabiliriz.
İsmail Bey Astor şimdi konuştuk zaten. Alka var.
Alka. Evet. Ee, şimdi Alko'da büyük resimde düşüş trendinde çok net bir şekilde görülüyor. Hemen bir regresyon verelim ona bakalım. Evet. Şimdi Alko
Cem Taş'ı konuştuk arkadaşlar.
yok, hiç önemli değil.
Çok pardon.
Alka hem yüz günlük hem iki yüz günlük artı ortalamasına doğru gidiyor. Buradaki direnç seviyemiz dört yüz seksen altı. Çok önemli bir direnç. Hem yüz günlük hem iki yüz günlük artı ortalamanın kesiştiği yer. Orası geçilirse tahta rahatlayacak. Aşağıda da dört yüz seviyesi destek. Önemli bir destek. Ben bu dört yüz seksen seviyesinde temkinli olmak gerektiğini düşünüyorum ama bu seviye geçilirse yukarı yönde bir pozisyon açılabilir.
Bir dönem çok fazla konuştuğumuz, benle özdeşleşen bir hisse.
Tabii o neden seninle özdeşleştiğini tam bilemiyorum.
I N Enerji.
Ee...
Çünkü sürekli soruyordum. O dönem e, arkadaşlar bende de var. Benim Dicle'nin portföyünde de var. İşte hep I N'i soruyor diyordu.
<laughs> Şimdi I N'de de düşüş trendi çok net devam ediyor.
Halbuki herkes soruyordu.
Regresyon üst bant yirmi üç yirmi beş seviyesi şu anda e, test edilmiş. Burasının geçilmesi halinde yirmi altı yetmiş, daha sonra da yirmi dokuza doğru hareket olabilir. Ama şu anda hala düşüş trendinde olduğunu söylemek isterim. Aşağıda yirmi kırka stop loss'umuzu koyup E, direnç seviyesi, ilk direnci yirmi altı altmış takip edilebilir. Aslında dikkat ederseniz bütün senetler regresyon üst bantlarında veya iki yüz günlük, yüz günlük ağırlıklı ortalamalarında kapanış gerçekleştirdi. Bu da pazartesi günü piyasanın yukarı veya aşağı çok ciddi bir volatiliteyle açılabileceğini gösteriyor ve oradan satış gelecek ya da orayı kırıp yukarı doğru bir hareket başlatacak piyasa. E, onu o şekilde takip edeceğiz. İlginç bir hafta başı olacak yine pazartesi günü.
Bu arada Alka ile alakalı e, yanlış bakıldığını söylüyorlar. Fiyat dört yüzlerde değil yirmilerde. Acaba biz yanlış siteye mi baktık?
Bir dakika ben evet siz Alkim Kağıt, e, Alkim Sanayi diyorsunuz değil mi? Tamam, pardon.
Alka. Alka kağıdı sordum ben diyor arkadaş.
Bakalım. Evet, Alkim Kağıt. Alka. Tamam. Şimdi okey, doğru söylüyor. Çünkü e, ben Ayen'e bakmışım tekrar. E, Alka'yı kaçırmışım herhalde. Yorgunluğuma verin. Cuma yorgunluğumu. Çok, çok, çok özür dilerim.
Çok normal, çok normal. Sabah yayın, akşam yayın.
E, şimdi e, şöyle A, Alka'da yirmi altı seksen önemli.
Estağfurullah.
yirmi altı sekseni geçerse yirmi sekiz yirmi altı var ki yirmi sekiz yirmi altı iki yüz günlük ağırlıklı ortalama. Buraya kadar bir hareket olabilir. yirmi yedi, yirmi altı seksen geçilirse e, ama yirmi altı seksen geçilemezse tekrar yirmi beşe doğru bir geri çekilme olabilir ki şu anda hala o da düşüş trendinde. Yani tahtanın aslında rahatlaması için bu yirmi sekiz seksen seviyesinin üzerine geçmesi gerekiyor Alka'da.
Arkadaşlar info eğitim sürecinde Cem Bey olacak mı? Teknik eğitim verecek mi demişler. Zaten eğitimlerimiz olmadan yaklaşık bir hafta önce biz duyuruya çıkıyoruz. Bir form bırakıyoruz. O formu dolduruyorsunuz. Ee, kimin eğitim vereceğini öğreniyorsunuz.
Evet.
Sürpriz olsun.
Olsun olsun, sürpriz olsun.
Olsun mu Cem Bey?
Ee, biz şöyle diyoruz hep. Ben e, yani teknik eğitimde tekniğin temelini vermek çok önemli.
Tamam.
Çünkü teknik bir disiplin. Disiplin her şey. E, tek, iyi bir teknikçi duygularını kesinlikle e, duygularını bir kenara bırakacak.
Bir kere bırak.
Kesinlikle piyasayı dinlemeyecek. E, başkalarını dinlemeyecek. Sadece teknik disipline bağlı kalabilecek. Bunu yapabilen varsa, ki ben de bazen yapmakta zorlanıyorum. E, teknik analiz gerçekten çok disiplin gerektiren ve çok doğru e, tercihlere neden olan bir e, organizasyon yapısı.
Peki.
Evet.
Hemen bakıyorum. Pegasus var.
Pegasus benim çok sevdiğim bir hisseden bir tanesidir. E, Pegasus, daha doğrusu havacılık sektörünü çok seviyorum. T A V havalimanlarını da seviyorum. Türk Hava Yolları'nı da aynı şekilde. Şimdi Pegasus e, biliyorsunuz o da bir düşüş trendinin içindeydi ama iki yüz günlük ağırlıklı ortalaması dört yüz ki sabah çok konuştuk bunu biz sabah kahvesinde. Sabah kahvesi ismini de şimdi e, uydurdum ben. E, çünkü kahve koyuyorum yanıma bir tane. O da güzel oldu. E, şimdi şöyle e, dört yüzün üzerinde kaldı iki yüz günlük ağırlıklı ortalama. Buradan destek aldı ve yüz günlük ağırlıklı ortalamayı test etti. Bugün burası dört yüz yetmiş altı. dört yüz yetmiş altının üzerindeki kapanışla da rüştünü ispat etmiş görünüyor. Şimdi bakalım nereye kadar devam edebilir? Evet, burası oldukça güçlü, önemli bir direnç. Yani biz buna dört yüz yetmiş sekiz diyelim. Regresyon üst band dört yüz yetmiş sekiz geçmesi halinde de beş yüzlerin artık üzerine atacak ve yine beş yüz on sekizler, daha sonra da beş yüz otuz ikiler gündeme gelir. Buradaki teknik stratejimizi dediğim gibi dört yüz yetmiş yedi, dört yüz yetmiş sekiz ki ben böyle zamanlarda biraz da sarkma payı veriyorum Dicle. Hani dört yüz seksen diyelim. dört yüz seksenin üzerinde oldukça rahatlar Pegasus.
Hı hı. Şimdi siz arka arkaya o kadar çok hisse anlattınız ki siz soluklanın. Ben de şimdi aynı hisseler yazılıyor. Şu konuştuğumuz hisseleri kısaca bir söyleyeyim. Sasa, Türk Hava Yolları, Gesan, Kozal, Cemtaş, Aselsan, Pegasus, Tüpraş, Kontrolmatik, Türk Telekom, Alka, Astor, e, Miatek, bunları konuştuk arkadaşlar. Cem Bey anlattı.
Evet, aslında ben e, Sertaç'ın rekoru var galiba.
E, ne var? Bobet var.
Onu e, onu kırmak için talibim. Vallahi yani ya bugün bugün o performansım olmayabilir <laughs> ama e, evet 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 onu kıralım.
<laughs> Kıralım mı? Kıralım Cem Bey gelirse. Yok yok. Bugün değil ama onu kıralım hakikaten.
Evet, Sertaç duymasın.
E, Sertaç'ı geçelim.
Kesin izliyordur ama e, Sertaç duyarsa o da hırs yapabilir e, bu konuda. E, şimdi e, Bobet'e bakalım. Bobet ona, e, on dokuz altmış destek seviyemiz Bobet'te. on dokuz altmışın üzerinde tutunuyor. Aslında performansı gayet güzel. E, trend yukarı doğru devam ediyor. E, şurayı geçmesi lazım. Sıkıntısı şurada. Hemen söyleyeyim size. yirmi seksen iki. yirmi seksen ikiyi geçince de hemen e, şöyle nereye doğru gideceğine bakalım. Evet, yirmi seksen ikiyi geçince de yirmi iki otuzlara doğru hareketine devam eder. Tabi burada ne yapmak lazım? Her zaman duygularımızı e, karıştırmadan e, Bobet'i ne kadar seviyorsak da on dokuz kırka stopumuzu koyacağız. on dokuz kırkın altında minimumda kalacağız Bobet'te.
Astor konuşuldu. Sertaç izlemiyormuş. Oğuz Bey öyle demiş. Sertaç izlemiyormuş.
Tabii ben Sertaç'ı izliyordum.
Ben Sertaç'a gönderirim izlemiyorsa bile.
Bundan sonra ben de izlemeyeceğim.
Ee,
Ee, iyice şu anda kutuplaşmaya başladık.
<laughs>
Artık bakalım kim kimi yenecek göreceğiz.
Tamam, ben sizin tarafınızda, <laughs> tarafınızdayım. Akşam ama mecburen Sertaç'ın tarafında olmak zorundayım.
Tabii tabii kesinlikle.
Ben kimle yayın yapıyorsam her zaman onun tarafındayım.
Evet, evet, evet.
Bir de şişe bakalım, sonra yavaş yavaş bitirelim.
Peki. Şişe. Evet, şişe benim beğendiğim hisselerden bir tanesi. O da bakın eğer şu anda benimle beraber keşke ekran paylaşabilseydim sizinle. E, Dicle onu da yaparız ileride. Ekran paylaşsaydım görsün, görseydiniz.
Hı hı.
kırk bir seksen beş yüz günlük ağırlıklı ortalama. Yani orada bas bas bağırıyor. Buranın üzerinde senet rahatlayacak. O yüzden biz kırk bir seksen beşi burada baz alarak izleyelim. kırk bir seksen beşin üzerine geçerse kırk dört yetmiş altı, daha sonra kırk yedi, ondan sonra da zirve kırk dokuz altmış test edilebilir. O yüzden e, Şişecam yatırımcıları bu kırk bir seksenin altını çizsinler, üzerinde rahatlayabilirler. Çünkü o da yükseliş trendini başlayacaktır öyle bir durumda.
Peki. Çok çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Her zamanki gibi çok keyifliydi size yayın yapmak.
Teşekkür ederim. Benim için de keyifliydi. E, Cuma yorgunluğu. O yüzden e, Sertaç'ın rekorunu kıramadık ama bir dahaki sefere daha dinamik bir şekilde gelip e, o rekoru da kıracağımıza inanıyorum Dicle.